Vista Prime'dan herkese merhaba. Ben Arif Özlü. Bugün G bloğun temel betonunu atıyoruz. G bloğun temelinde 220 ton demir ve 1750 metreküp beton kullanacağız. BCD bloklarımızın kaba inşaatlarının bitmesiyle beraber 2+1 bloklarımızın sonuna geldik. G bloğun temeline başlamamızla beraber 1+1 blokların kaba inşaatına başlamış olduk. F blokta grobeton imalatlarımıza da başladık. Aynı zamanda grobetona atılan kısımlarda izolasyon çalışmalarımıza başladık. Yine temel çalışmalarımıza paralel olarak A blokta bulunan art germe imalatının kalıp çalışmalarını sona getirdik. Art germe, betonarme elemanlarının içine yerleştirilen yüksek dayanımlı çelik halatların çekilmesiyle yapılan bir ön germe tekniğidir. Balo salonumuzun tavanında kullanacağımız 23 metreyi çok güvenli bir şekilde geçmemizi sağlayacak bir yöntem olarak art germe sistemini seçtik. Art germe sistemleri daha çok otoyollarda, stadyumlarda, viyadüklerde kullanılan geniş açıklıkları geçmeye yarayan ön germe sistemidir. Kalıcı ve uzun soluklu, güvenilir bir çözüm olarak tercih edilen bir yöntemdir.
Haberin merkezinden Nora Haber Bülteni'nden herkese iyi akşamlar sayın seyirciler. Türkiye'nin öne çıkan en sıcak gelişmeleriyle karşınızdayız. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel Partisi'nin grup kürsüsünden konuştu. Özel yaptığı konuşmada halkın sesini susturmaya çalışanlara karşı hep birlikte kazanacağız ifadelerini kullanırken Saraçhane eylemlerine değindi.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, partisinin grup toplantısında Yozgat'ta düzenlenen mitinge ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Özel, Yozgat'ın adaletsizliğe karşı mücadelenin sembol şehirlerinden biri haline geldiğini vurgulayarak, "Biz Gazi'nin emaneti olan demokrasi ve cumhuriyetten yanayız. Yarıştan kaçanlara, sandığı engellemeye çalışanlara karşıyız. Biz kazanacağız, tek adamlar kaybedecek" dedi.
Artık bir tarafta yokluktan, yoksulluktan, işsizlikten, adaletsizlikten yılmış milyonlar var. Karşıda bu düzen sürsün, iktidarımız sürsün, ne olursa olsun diyen bir avuç muhteris var. Biz bu işi sağını solunu, Parti ayrımlarını bir kenara bırakıp demokrasiden yana olanlarla otokrasiden yana olanların mücadelesinde 105 yıl önce bu mecliste, birinci mecliste başlayan, halkın iradesini önceleyen, halk ne derse o olur diyen, oyu bir ara halktan alıp onu baş tacı edip sonra güç kaybedince ona sırt dönenlerin, burun kıvıranların, önünden sandığı almaya çalışanların, seçeceği Cumhurbaşkanına karışanların, Cumhurbaşkanı adayını alıp da hapse atanların karşısında sosyal demokratların yanında milliyetçi demokratlar, onların yanında muhafazakar demokratlar, liberal demokratlar, sosyalist demokratlar, Kürt demokratlar. Yozgat'ta olduğu gibi yan yana omuz omuza Aleviler, Sünniler, tüm mezhepler, tüm görüşler hep beraberiz. Biz Gazi'nin emaneti, kurduğu demokrasiden, cumhuriyetten yanayız. Seçme seçilme hakkından, seçimlerdeki yarıştan yanayız. Yarıştan kaçanlara, dikte olmaya çalışanlara, sandığı kaçıranlara karşı biriz, beraberiz ve millet olduğumuz için biz yine 105 yıl önce olduğu gibi kol kola, omuz omuza hep beraber olduğumuz için biz kazanacağız, tek adamlar kaybedecekler.
Efendim, AK Parti'de MKYK toplantısı vardı. Sözcü Ömer Çelik basın açıklaması gerçekleştirdi. Bu ay sonunda terörsüz Türkiye konusunda iyi adımlar atmış olacağız ifadelerini kullandı.
Türkmenler, Araplar, Kürtler, Sünniler, Şiiler, Aleviler, Nusayriler, Ezidiler, hangisi olursa olsun bütün halklara dönük olarak da, bütün gruplara, etnik gruplara, bütün mezhep gruplarına dönük olarak da bu kardeşlik yaklaşımını ortaya koymak için özellikle Sünni Şii üzerinden bölgede Türk, Kürt, Türkmen ve Araplar arasında fitne çıkarmaya çalışan değişik odakların faaliyetlerini çok yakinen görüyoruz. Devletimiz ve siyasi tecrübemiz bütün bu müktesebata sahiptir. Şimdiye kadar bu geçtiğimiz süre zamanlar içerisinde defalarca bunlarla mücadele ettik. Bölge halklarının başına felaket getirmeye çalışanlara karşı bu dirayetli duruşu gösterdik. Tabii ki terörsüz Türkiye hedefi öncelikle vatandaşlarımız arasında vatandaşlarımızın faydasına olacak, geleceğimizin Terör yoluyla esir alınmasına karşı, geleceğimiz üzerinde bir takım ipotekler oluşturulmasına karşı Türkiye'nin artık bu sayfayı kapatması gerektiğinin ve önüne bu terör meselesinden kurtulmuş olarak ilerlemesi gerektiğinin en açık ifadesidir. Ve bu şekilde bakacağız bu meseleye. Nihayetinde farklı etnik gruplar arasında, ülkemizdeki farklı mezhep grupları arasında farklılıklar üzerinden değil, kaderdaşlık üzerinden, aynı kaderi paylaşmamız üzerinden, aynı tarihi paylaşmamız üzerinden, tarihtaşlık üzerinden, aynı vatanı paylaşmamız ve vatandaşlık üzerinden ve aynı ortak geleceği paylaşma iradesiyle birlik ve dirlik içerisinde demokrasimizin ölçeğini büyütmek, dış politikadaki etkimizi büyütmek ve Türkiye'yi her alanda, kültürel alandan savunma alanına kadar her alanda bağışıklık sistemini daha da güçlendirmiş hale getirmek için bu iradeyi bu şekilde sürdürmeye devam edeceğiz. Ve inşallah yakın zamanda bir takım gelişmelerle birlikte terörsüz Türkiye sürecinin doğru hedeflere doğru zamanlarda hem ülkemizin yararına olacak şekilde hem vatandaşlarımızın ortak gelecek idealine katkı sağlayacak şekilde hem de bölge halklarının dayanışmasına ve barışına katkı sağlayacak şekilde hayata geçeceğini hep beraber göreceğiz.
Efendim 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla mecliste öğrenciler milletvekillerinin yerini aldılar. Başkan ise Numan Kurtulmuş'tu.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla TBMM Çocuk Özel Oturumu düzenlendi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla gerçekleştirdiğimiz çocuk özel oturumunu açıyorum. Şimdi her birinizi İstiklal Marşımızı söylemek için ayağa kalkmaya davet ediyorum. Anadolu'nun, Türkiye'nin kurtuluş mücadelesinin karargahı olmuş, ordugahı olmuş, kurtuluş mücadelemiz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki kişiler tarafından organize edilmiş ve yönetilmiştir. Ardından da bu Gazi Meclis, bu savaş sırasında içinden binlerce, on binlerce şehit vermiş olan milletin temsilcileri olan bu meclisin mensupları, bu kurtuluş mücadelemize atfen Gazi unvanını almıştır. İkinci Gazi unvanını alışı ise 15 Temmuz gecesinde gerçekleşmiştir.
Türkiye'de demokrasiyi durdurmak, milletin iradesini ortadan kaldırmak için harekete geçen, kökü dışarıda bir takım unsurların o akşam yapmış oldukları askeri operasyon sırasında Türkiye Büyük Millet Meclisi bu salonda bütün partilerden milletvekillerimiz dönemin Meclis Başkanı İsmail Kahraman Beyefendi'nin önderliğinde bir araya gelmiş, çalışmalarına devam etmiş. Meclis burada çalışırken uçaklardan, helikopterlerden atılan bombalarla Türkiye Büyük Millet Meclisi bombalanmıştır. Bu bakımdan Türkiye Büyük Millet Meclisi ikinci kez gazilik unvanını 15 Temmuz gecesi almıştır. Dolayısıyla sevgili çocuklarımız, değerli milletvekilleri, Türkiye Devleti'nin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en önemli, en kutsal mekanlarından birisinde yer alıyorsunuz. Allah bir daha bu meclisimize gazi olma ünvanını nasip etmesin diyoruz. Her zaman milletin iradesine sahip çıkacak, kararlı bir şekilde milletin hizmetinde çalışmalar yapacak, demokrasinin beşiği, milli iradenin kalbi olan bu meclisin en iyi şekilde çalışmasını arzu ediyoruz. Sevgili gençler, bu bayramın iki tarafı var. Birisi ulusal egemenlik kısmı. Yani hakimiyeti milliye eski adıyla, yukarıda yazan, tam tepemizde yazan şekliyle egemenlik kayıtsız şartsız milletindir düsturuyla, milletten başka beşeri anlamda hiçbir gücü kabul etmeyen bir millet olduğumuzu 23 Nisan 1920'de ilan ettik. Yani bizim için asıl olan bağımsızlıktır, hürriyettir, egemenliktir, milletin iradesine sahip çıkmaktır, milletin iradesinden başka hiçbir iradeyi tanımamaktır.
Efendim 2025 yılında vatandaşlar enflasyona karşı ev alabiliyor mu? Peki önceden aldıkları evle şu anki aldıkları ev farkı nedir?
Peki şu anda ev almak zor mu? Hayal mi oldu ev almak?
Hayal o.
Zor mu ev almak?
Zor.
Siz ne zaman aldınız?
Çok önceden aldım.
Şu an almak isteseniz aynı evi.
Zor alır.
Ev almak zor mu Türkiye'de?
Parası olana kolay. Niye inşaatlar yapılıyor, satılıyor? Zor diye bir şey yok ki. Bak her taraf araba dolu maşallah.
Bu veriler doğru mu sizce?
Türkiye zengin. Bence doğru. Ben yayan gidiyorum evime 2,5 kilometre. Sokaklarda araba dolu. Bir emekli maaşım var. 6 lira kira veriyor. Ama yine de kalanla geçiniyorum çok şükür.
Bugün ev sahibi olmanız zor mu sizin?
Benim yaşım geçti. Ben çalışmıyorum ki. Emekli maaşından ben ev mi alacağım?
Türkiye'de artık ev almak hayal oldu. Ev alacak insan krediler yüksek, maliyetler yüksek. Onun için hepsi bir arada.
Zor valla. Böyle tek maaşla hiç alamayız.
Alabilir misiniz?
Eskiden öyle değil. Şimdi alamam. Tabii canım, hayal oldu.
Evet. Tabii ki de zorlanırız çünkü Türkiye şartlarında Konut kredilerinin olsun, taşıt kredilerinin olsun faiz oranları çok yüksek.
Ev almak hayal mi oldu Türkiye'de?
Maalesef ki evet.
Öyle diyorlar. Şimdi burada şöyle bir şey var. Söylediğim kadarıyla, benim bildiğim kadarıyla. Biz Avrupa'dan gelen insanlarız ama bizim paramız burada değerli. Orada değersiz. Orada normal böyle yaşamak zorundasın. Yani bura gibi. Ama tek şeyi var, iyi yönü var. Sosyal yönleri daha güzel kardeşim.
Zorlanma tabii zorlanması. Ben 94'te ev sahibi.
Peki o zamanla bu zamanı kıyaslarsak ne tür ekonomik sıkıntılar var sizce?
Ben evimi o zaman yaptırdım. Bir rakam söylesem yalan söylemiş olurum 30'a.
Kiracıya. Ev almak eskidendi. Şu anki şartlarda ekonomik olarak asgari ücreti ev almak için yani ömrünü komple bitirmesi lazım ev almak için. Önceden memur kesim mesela bakın ya bir ya iki evi var. Ama şimdi olan emekli olan memur ev alması imkansız. Çalışan memur da imkansız.
Bir genç 25-30 diyelim anneden babadan yoksa ev, araba hayalini bırakın. Yani evlenme hayali bitti.
Ev almak bırak. İki tane çocuğum var. Onları okutursam Allah'a şükür edeceğim. Ötesi yok. Şimdi vallahi biz Adanalıyız. Buradadır. 17 yıldır buradayız. Vallahi kimse iş de vermiyor.
Okullarda 23 Nisan gösteri çalışmaları devam ediyor. Öğrenciler çok heyecanlı.
Tuğba, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı senin için ne demek?
Mustafa Kemal Atatürk 23 Nisan'ı çocuklara armağan etmiştir ve biz bunu her 23 Nisan'da mutlulukla, sevinçle dans gösteri yaparak, şiir okuyarak sevindiğimizi anlatıyoruz.
Adın ne senin?
Yusuf.
Yusuf, ne için hazırlık yapıyorsunuz?
23 Nisan için.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Ne zamandır çalışıyorsun?
Nisan'dan beri.
Nisan'ın başından beridir gösteri için mi çalışıyorsunuz?
Evet.
Yoruldun mu?
Biraz.
Peki sen ne oynayacaksın?
Yollarda bulurum seni şarkısını.
Heyecanlı mısın?
Evet. 23 Nisan için.
Peki heyecanlı mısın?
Evet.
Ne oynayacaksın?
Filaha. Fida.
Fidayda. Peki oynayabiliyor musun? Ne zamandır çalışıyorsun?
Çok.
Hazır mısın? Neye hazırsın?
23 Nisan'a.
Bay bay yap. Öpücük at.
Efendim bugün Aksaray'da öğlen saatlerinde kaza meydana geldi. Kaza sonucu 5 kişi yaralandı. Araçta sıkışan kişiler ise itfaiye kurtardı.
Aksaray'da Nevşehir Caddesi üzerinde İl Özel İdaresi karşısında meydana gelen trafik kazası yürekleri ağza getirdi. Araç, seyir halindeyken lastiğinin patlaması sonucu kontrolden çıkarak refüje savruldu. Kazanın ardından çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda ambulans ve polis ekibi sevk edildi. Araçta bulunan 5 kişi yaralanırken yaralılar arasında AksarayBelediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nde görevli bir işçinin de olduğu öğrenildi. Yaralılar, olay yerine gelen sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralıların hayati tehlikesinin bulunmadığı ancak tedbir amaçlı müşahede altında tutuldukları bildirildi. Kazayla ilgili inceleme başlatan polis ekipleri araç sürücüsünün ifadesine başvururken kazanın lastik patlamasına bağlı direksiyon hakimiyeti kaybı nedeniyle gerçekleştiği değerlendiriliyor.
Efendim, suç oranı ve hırsızlık oranı yaşı oldukça gerilemeye başladı. 15 yaşındaki şahıslar motosiklet çaldı. Aksaray İl Emniyet Müdürlüğü şahısların peşine düştü ve olayı aydınlattı.
Fatih Mahallesi'nde yaşanan motosiklet hırsızlığı Aksaray Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube ekiplerini harekete geçirdi. Uzun süren kamera takibi, detaylı saha çalışmaları sonucunda hırsızlık olayını gerçekleştiren şahısların kimlikleri tek tek belirlendi. Yaşları küçük ama yaptıkları büyük cesaret isteyen bir suçtu. Birisi 15, diğeri 11 yaşında iki çocuk çaldıkları motosikletle kayıplara karıştı. Ancak kaçamadılar. Ereğli Kapı Mahallesi'nde polis ekipleri tarafından kıskıvrak yakalandılar. Motosiklet sahibine teslim edildi ve 15 yaşındaki FK çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.
2023 yılında bundan 2 yıl önce bir tekel bayi olayı meydana gelmişti. Tekel bayi basan 4 kişi, 2 kişinin ölümüne, 1 kişinin ise yaralanmasına neden olmuştu. Olayla ilgili bugün kritik bir gelişme yaşandı.
Esenyurt'ta tekel bayisinde iki kişinin ölümü, bir kişinin yaralanmasıyla sonuçlanan silahlı kavgaya ilişkin 10 sanığın yargılandığı davada karar açıklandı. Tutuklu sanık Tarık Özer savunmasında, "Yaptığım eylem tamamen içgüdüseldi. Oğlumu, kardeşimi, kendimi müdafaa etmenin peşine düştüm" ifadesini kullandı. Öldürme kastının olmadığını öne süren Özer, "Batuhan Bayındır'ı ben öldürmedim, kim öldürdüyse ortaya çıksın. Öldürmediğim bir insan için bana ceza vermeyin. Ben olay nedeniyle maktulün ailesinden özür diliyorum. Kendi canımızı kurtarmak için böyle bir müdahalede bulundum. Kafasına ateş etmedim, öldürmek istesem bunu yapardım. Ayaklarına ateş ettim. Ben birini öldürecek bir insan değilim. Boşu boşuna herkesin hayatı mahvoldu gitti. Ortaya silah çıkınca ben şuurumu kaybettim. Kardeşimi, kendimi, oğlumu korudum" iddiasında bulundu. Davaya ilişkin kararını açıklayan mahkeme heyeti, tutuklu sanıklar Tarık, Murat, Azat ve Servet Özer'i, Yunus Emre Erzen ve Batuhan Bayındır'a yönelik kasten öldürme suçunu işledikleri gerekçesiyle ikişer kez müebbet hapis cezasına çarptırdı. Heyet, bu dört sanığa müşteki Yusuf Erzen'e yönelik kasten öldürmeye teşebbüs suçundan da 11'er yıl hapis cezası verdi. 28 Temmuz 2023'te Aksaray'da bir tekel bayisinde çıkan silahlı kavga sonucu Yunus Emre Erzen olay yerinde, Batuhan Bayındır ise hastanede hayatını kaybetmiş, Yusuf Erzen ise yaralanmıştı.
Efendim haberimizin sonuna geldik. Yarın tekrardan aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.